Dostlarım merhaba, nasılsınız? Öncelikle bundan sonra videolar düzenli bir şekilde gelecek. Onun dışında ders çalıştık. Bugün çok çalışamadık. Sınava girdik, bir tane Türkiye geneli sınav vardı. İntegral biraz çalıştım. Bir de branş denemeleri çözdüm. İntegrali bu hafta matematik mesinden bitirip bir apotemiden sağlamlaştırmayı düşünüyorum. Bugün bir tane denemeye girdik. Bu denemenin ben anası çok zordu yani. Böyle matematiği falan tam bir bayağı zordu. İşte bu sene girdiğim en zor denemem buydu muhtemelen. Anla ki oldu. Milleti zorlayacağız derken saçma sapan sorular yazmışlar. Sosyalde falan. Felsefe din çok saçmaydı bence. Bilmiyorum. Gereksiz olmuştu. Onun dışında kanala video atmazken denemelere girdik. İşte burada bir tane en deneme oldu 3, 4, 5'in. Onda çok iyi yapmadım. Yani daha iyi yapılırdı bunda. Hakkı 103 104'tü ama olsun yani, yine enti. Yükselteceğiz. Biraz yüzün altına düştü netler. 3'te 98 geldi. Bu da 100 üstü yapılabilirdi ama çok kötü değil yani, iyi. Bu okulda yaptılar bir tane. Bu 110 geldi de bu çok kolaydı. Bunun Türkçesi bir 4 yanlış gelmişti. Gerisi işte toplam 8 yanlış. Türkçe 4 yanlış geldi bunda. Bu da bilgi sarmalında. Bunda matematikte falan bayağı uzun sorular vardı. Bunun üstüne işaretleme yapmadım. Kontrol işaretlemesi. 95 geldi bu da. Bu da kötü değil. Yani bence bu deneme için iyi bu arada. Bunun işte Türkiye genelinde 2000 falan da herhalde sıralamam. O 2000-3000 arası bir şeydi diye hatırlıyorum. Çok kötü değil yani. Evet dostlarım, bu hafta MSÜ başlıyor tabii. MSÜ'ye başvuru yapacağız. MSÜ'yü afiyetle yiyoruz dostlarım. Sosyal çalışmak lazım. Tarih soruları falan bayağı sıkıntı MSÜ'nün. İşte sosyal rutine bindireceğiz. Onun dışında integral sağlamlaştıracağım, bitireceğim bu hafta. Problem yine rutinler, geometri rutinleri, deneme rutinleri, yazım kurallarını bitireceğim. Onun dışında işte bu hafta yazılı haftası, 12. sınıf konularını tekrar edeyim diyorum. 12. sınıfı işte tekrar olsun fizik, kimya, biyolojide. Bir biyolojide işte 11. sınıftan üreme sistemini bitireceğim. Apotemi sistemlerden de hepsi bitti. Sonda bir maraton testleri kaldı. Bir de üreme sistemi. Üreme sistemi bitince maraton testlerini de çözerim. Sistemler bitmiş olur. Sonra bir kaynaktan daha bitireceğim. Hangisi bilmiyorum şu anlık. Öyle yani dostlarım. Bundan sonra basıyoruz lan!